Tuhaf balık tutma yöntemleri, elmas işlemeli altın yem, balıkçıların oltasına takılan en garip balıklar ve çok daha fazlası. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen videomuza geçelim. Balıkçıların yakaladığı dev balık tekneyi neredeyse alabora edecekmiş. Balık o kadar büyük ki 3 kişi zar zor tekneye çıkarabilmişler. Dev balığı avlayan güzel dalgıç kendinden emin bir şekilde su yüzeyine çıkıyor. Kim demiş balıkçıların ultra lüks zevkleri olmaz diye? Görüntüdeki balıkçı oltası elmas işlemeleri olan altın bir olta. 1 milyon dolar değerindeki oltayla nasıl bir balık yakalanacak çok merak ediyoruz. Daha önce hiçbir timsaha bu kadar yaklaştınız mı? Dev timsah tekneye çıkmaya çalışıyor. Ancak balıkçı gayet soğukkanlı bir hareketle timsahı suya itmiş. Peki siz o teknede olsaydınız nasıl tepki verirdiniz? Yok böyle bir balık tutma tekniği. Suya etin girmesiyle birlikte balıklar saldırıya geçiyorlar. Ancak ava giderken av olduklarının farkında değiller. Bu suya ayağınızı soktuğunuzu hayal edin. Bu hayatınızda yaptığınız en büyük hata olabilir. Albino balıklar da vardır. İşte bir balıkçı yakaladığı albino balıkta poz veriyor. Peki siz daha önce bembeyaz albino balık görmüş müydünüz? Balıkçının balıkları avlaması gerekiyorken işler değişmiş ve 3 küçük balık balıkçıyı avlamışlar. İşte o ilginç anlar. Şimdi balık tutmanın başka ilginç yöntemine şahit olacaksınız. Çin'de balıkçıların en büyük yardımcıları etraflarını saran bu kuşlar. Gelin o ilginç balık tutma anlarını yakından izleyelim. Bu kadar büyük bir balığı eminiz hiçbir balıkçı avlayamaz. Kambur balina yüzeye çıkınca avlanmasının ne kadar imkansız olduğu daha net anlaşılıyor. Güzel bir görüntüyle videomuza devam ediyoruz. Nilüferle kaplı suda biri balıkları besliyor. Ortaya da müthiş bir görüntü çıkmış. İşte nefesinizi kesecek anlar. Azgın dalgaların ortasında kalan balıkçı teknelerinin işi çok zor. Peki siz bu dalgaların ortasında balık avlayabilir miydiniz?
Hollandalı bir balıkçı milyonda bir rastlanacak bir şey yakalamış. İkinci Dünya Savaşı'ndan kalmış bir deniz mayını. Bu da balıkçıya ödül kazandırmış. Rotamızı Amsterdam'a çeviriyoruz. Şehrin merkezinden akan o ünlü nehirden bakın neler neler çıkmış. Alışılmışın dışında balıkçılık maceralarıyla videomuza devam ediyoruz. Bir iş makinesi nehirden araba çıkarıyor. Ancak asıl sürpriz arabanın içinden çıkan onlarca balık. Balıkçılar şanslı günlerindeler. Ağlarına yüzlerce kilo balık takılmış. Tekneye çekmekte ise epey zorlanıyorlar. Teknenin içinde ise her yer balık. Nefes kesen balık tutma anlarıyla videomuza devam ediyoruz. Köpekbalığı teknenin içine sert bir atlayış yapmış. O anlarda balıkçılar nereye kaçacaklarını bilememişler. Azgın dalgaların ortasında bir balıkçı teknesi ve köpekbalığı hayatta kalma mücadelesi veriyor. Ortaya da bu nefes kesen görüntüler çıkmış. Gelin o anları farklı açılardan izleyelim. Hiç sırt üstü yüzen balık görmüş müydünüz? Bir balığın sırt üstü yüzüşü balıkçının dikkatini çekmiş ve hemen o anları kaydetmiş. Görüntüdeki balıkçılar kedi balığı yakalamışlar. Ancak bu büyük balığı sudan çıkarmak hiç kolay değil çünkü çok ağır. İşte bir diğer ilginç ve bir o kadar da zekice balık tutma yöntemi. Tek bir hamlede onlarca balık ağa takılmış. Bu tekne her balıkçının hayalini süslüyordur. Çünkü hem ağda hem de teknede yüzlerce balık var. Balıkçılarsa başarılarını balıkların yanında yatarak kutluyorlar. Yok böyle bir yer. Balıkçıların balık tutmak için yapacakları pek bir şey yok. Çünkü balıklar çılgınlar gibi suda zıplıyorlar. Burada en beceriksiz insan bile balık tutabilir. Okla balık avlamak mı? Bu kulağa tuhaf gelebilir. Ancak bir balıkçı bunu yapmış ve bu çılgın yöntemle bir sürü de balık avlamaya başlamış.
Hindistan'da yıllardır kullanılan bir balık tutma geleneği var. Bu geleneksel balık tutma tekniğiyle balıkçılar her gün kilolarca balık tutuyorlar. Bu sefer balıkçının kamerasına nefes kesici bir görüntü takılmış. Balıkçının denize attığı küçük balığı büyük bir balık işte böyle midesine indirmiş. Sıradaki görüntüde balık tutan uzaktan kontrol edilen bir helikopter. Gelin herkesi şaşırtan o anları yakından izleyelim. Şimdi izlediğiniz görüntüler bir kurtarma operasyonu olarak görünebilir. Ama hayır, köprünün üzerindeki iki kişi balık avlıyor. Gölün buzla kaplı olması balıkçılar için bir engel değil. Onlar her durumda balık avlıyorlar. İşte buzu kırıp yine balık avlamak istemişler ama bu sefer şanssızlık onlarla beraber. Balık tutma anlarına gelin bu sefer farklı bir açıdan bakalım.